Merhaba arkadaşlar, size şu an Kia Ceed Premium paketi olan bir aracımızda kısa bir bilgilendirme amacıyla bir video çekmek istedim. Ee, otomatik vites araçlarımızda aracın aküsü bittiği zaman ya da şanzımanla ilgili bir sıkıntı olduğu zaman, arabayı çekiciye yüklemek gerektiği zaman ya da herhangi bir kaza esnasında, Allah göstermesin, böyle bir durumda vitesi nasıl boşalacağınıza göstermek için bu videoyu çektim. Ee, şöyle bahsedeyim kısaca. Şurada görmüş olduğunuz şaftlı aşk tuşu. Bu tuşa basıp şöyle kamerayı sabitleyeyim. Bu tuşa basıp vitesi boşa alabilirsiniz. Bu şekilde arabayı çekiciye yükleyip ya da arabayı ileri geri itlemeniz gereken durumlarda araçla ilgili bir sıkıntı olduğu zaman bu tuş yardımıyla vitesi boşa alabilir ve sıkıntı yaşamazsınız.